Ben Derviş Demirkan, Hakkari Merkez Kaymaklı Köyü'nde duruyoruz. Arıcılıkla uğraşıyoruz. Kışın arılarımızı köyden buraya getiriyoruz. Yazın tekrar köye götürüyoruz. Buraya getirirken ayı saldırısına uğramış. 150 arıdan sadece 15 veya 20 tane kalmış. Diğerleri hepsi telef olmuş. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Kışın arılarımı orada getiriyorum buraya. Yazın burada kalıyor. Biz bakıyoruz. Buraya getirirken işte ayı saldırısına uğramış, hiçbiri kalmamış. Bu kadar arılarım telef olmuş. 150 tane arım var. 150 TL'den arımdan şimdi 15 tane kalmış ayının saldırısına uğramayan arılar. Good işte.